Evet kuzucuk, sıradaki hastayı alabiliriz.
Tamam doktor hanım. Buyurun içeri gelebilirsiniz. Ay, ay. Merhaba.
Merhaba, şöyle yardım edeyim ben size.
Ay, lütfen.
Şöyle sedyeye uzanın.
Oh, ay, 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 ay. Ay çok batıyor.
Sorununuz nedir?
Belim çok ağrıyor doktor hanım.
E, ağır bir şey mi kaldırdınız acaba?
Hayır, kaldırmadım.
E, şimdi tam olarak ne olduğunu anlayabilmem için şöyle doğrulun lütfen.
Ah, ah, ay, batıyor. Böyle oturamıyorum. Dik bir şekilde oturamıyorum. Çok ağrıyor.
Evet.
Ah, ah.
Acı var mı?
E, tabii tabii. Ah, ağrıyor.
Hı hı. Ee, şey çok merak ediyorum hanımefendi. Siz hep böyle mi giyinirsiniz?
Hı hı. Modayı yakinen takip ederim. Hep çok tarz ve uyumlu giyinmeye özen gösteririm.
Tarz ve uyumlu.
Hı hı.
<laughs> Ayakta büyük botlar, kar pantolonu, belimiz açık.
Hı hı. Hı hı. Hı
Üzerimiz, ya büyük ihtimalle siz hava durumunu da takip etmiyorsunuz modayı takip ettiğiniz kadar.
hı. Yok. Gayet de kalın giyindim işte. Üşümüyorum ki ben.
Evet, e, alt kısımlarda kalın giymişsiniz kar pantolonu ve botlarda ama yukarı doğru çıktıkça mevsim yaza doğru dönmüş.
Yo, montum işte. Kışlık montum crop.
Ee, işte sorun da tam olarak burada. Yani bu şekilde crop giymeniz, giyip dışarı çıktığınız zaman siz üşüdüğünüzü hissetmezsiniz. Fakat soğuk hava buradaki organlarınıza ya da kaslarınıza direkt olarak işler ve ağrı yapar.
Aa,
Belinizin ağrısı da muhtemelen bu yüzden ve kas ağrınız var. Biraz daha dikkat etmezseniz böbreklerinize kadar işleyecek bu soğuk.
hay aksi. Ha, siz diyorsunuz ki bu ağrılar kas ağrısı. Soğuk sebebiyle oluştu, öyle mi?
Evet, tam olarak öyle. Çünkü belinizi, karnınızı soğuktan koruyacak hiçbir şey giymemişsiniz.
Hmm, ama ben öyle kalın şeyler giyinemiyorum. İçinde sıkılıyorum, böyle beni sarıyor, sıkıyor, basıyor. Yapamıyorum ki, hiç hareket dahi edemiyorum öyle giyindiğim zaman.
Şimdi hanımefendi sizin giyim, giyiminize baktığımda e, altta bir sorun yok şimdilik ama bakalım burada bir büstiyer, burada crop bir tişört ve yine yarım bir mont.
Hı hı. Hı hı. Kalın bu, kalın.
Evet.
Crop kalın bir mont.
İşte bu giydiklerinizi böyle belinize kadar uzun olarak aynılarını giyseniz hiçbir sorun olmayacak.
Ha, öyle diyorsunuz. Ama benim böyle bahsettiğiniz şekilde uzun giysilerim yok ki.
Almanızı tavsiye ederim.
Hmm.
Ee, tamam, ben şimdi size bir ağrı kesici bir de kas gevşetici bir ilaç vereceğim. Ve en kısa zamanda da bu soğukta kalan yerlerinizi hafifçe sıcak su torbasıyla böyle ılık ılık baskılar yaparsanız oradaki bu sertleşmeye bağlı ağrı azalacaktır.
Hı hı. Tamam.
Ee, bir de şöyle ağrı kesici bir kremle de ovalayabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Evet evet, ağrımı geçirecek şu an bir ilaç yapacaksınız değil mi ama?
Hayır, şu anda size bir ilaç uygulamayacağım. Bu reçeteniz, bu da ağrı kesici kreminiz.
Hı hı.
Bunları uyguluyorsunuz ve şu belinizi de en kısa sürede kapatıyorsunuz.
Tamam, teşekkürler.
Geçmiş olsun. Dikkatli kalkın.
Ay, ah, uf. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Ay, burası sıcacıkmış. <laughs> Kombi ne güzel çalışıyor. Tabii ki çalışıyor hanımefendi. Dışarıda hava buz gibi. Ee, siz üşümüyor musunuz bu şekilde? Ay, biliyor musunuz, ben de az önce üşüdüğümü fark ettim. Ve buraya da bu yüzden geldim. Acaba diyorum bana uygun şöyle kalın kazaklar, ceketler, hırkalar var mı? Var tabii ki, olmaz olur mu? Size uygun kıyafetler bu tarafta. Şöyle pantolonlar var kışlık. Eşofman var. Üzerine kalın kazak var. Hırka. Şu şekil bir kazak var. Aa, rengi ne güzelmiş. Modeli de öyle. Bir deneyeyim ben bunu. Buyurun. <laughs> Giydim işte. Nasıl oldu sizce? Bence gayet güzel. Pantolonunuz da mor, kazak da mor. Ton farklılıkları var. Uyumlu olmuş, yakışmış size, güzel. Tamam, bunu alıyorum. Ee, bu kazağı da beğendim. Bunu da alacağım. Hırkayı da alıyorum. Tamam, bunları kasaya koyuyorum.
Hı hı.
Ee, oversize çok moda. Böyle sweatshirtler var. İsterseniz bunları da deneyin. Ay, moda tabii ki, bilmez miyim? Denemeyeceğim. Hemen alıyorum. Tamam. Az önce doktordaydım. Böyle belimi kapatacak şeyler giymemi söyledi. Kısa kısa şeyler giymememi söyledi. Anladım, tamam. Ee, o zaman şöyle, ben size bir ürün daha önereceğim. Size böyle bir yelek ve bere takımı önerebilirim. Crop giydiğinizde beliniz kapanmış olur. Ay, hemen deneyeyim burada o zaman. Hı? Aa, çok sevdim bunu. Ne güzel. Belim de kapandı. Yumuşacık. Hı hı. Tamamdır, ben bütün bunların hepsini alıyorum. Tamamdır, hemen hesaplıyorum.
Bere altı yüz. Üzerinizdeki yelek bin beş yüz. Sweatshirt, pantolon, kazak, hırka, bir kazak daha, sweatshirt. Toplamda on beş bin. Aa, bunlar croplarla aynı fiyat. Daha pahalı olması gerekmez mi? Bunlarda kumaş kullanımı daha fazla. Hepsini crop alsaydım daha fazla öderdim. Niye öyle? Haklısınız. Arz talep meselesi ne yazık ki fiyatlandırmalar da buna göre şekilleniyor maalesef. Güle güle kullanın.